Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ise Ukrayna'daki Türkler için hem Kiev'le hem de Moskova'yla görüştüklerini belirtti. Bölgede ateşkesten yana olduklarını söyleyen Akar, Montrö'nün önemine bir kez daha değindi.
Biz oraya vardıktan hemen sonra hava sahasının kapatılması nedeniyle Borispol Havaalanı'nda iki uçağımız şu anda beklemekte. Herhangi bir şekilde bir ateşkes gerçekleştiğinde bu ateşkesi müteakip oradaki uçaklarımızı emniyetli bir şekilde ülkemize getirmek için çalışmalarımızı kesintisiz devam ettiriyoruz.
24 Şubat sabahında Rus füzelerinin hedef olduğu Ukrayna'da mahsur kalan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait iki nakliye uçağı hakkında açıklama yapan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, çatışma bölgesinde ateşkesten yana olduklarını belirtti.
Barıştan yanayız, diyalogtan yanayız, görüşmek ve konuşmaktan yanayız. Bu çerçevede de şu anda meydana gelen bu krizle alakalı olarak Rusya'yla ve Ukrayna'yla olan temaslarımızı sürdürüyoruz. Olabildiğince erken bir zamanda da vatandaşlarımızın tahliyesine elimizden gelen gayreti gösterdik, göstermeyi sürdürüyoruz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesiyle birlikte Sualtı Taarruz Komutanlığı'nı ziyaret eden Bakan Akar, birçok kentinin harabeye döndüğü Ukrayna'ya insani yardım için de düğmeye basıldığını açıkladı. Montrö'nün önemine dikkat çekti.
Ukrayna'da meydana gelen bu sıkıntı çerçevesinde insani yardımlar olabildiğince yerinde, zamanında kullanmak suretiyle oradaki sıkıntıyı hafifletmeye gayret gösteriyoruz. Bölgesel sahiplik ve Montrö ilkelerini değerlendirdiğimizde, kullandığımızda gerçekten 100 yıla varan bir süre içinde burada bir güven oldu, istikrar oldu. Bunun bozulmaması lazım. Montrö statüsünün bütün kıyıdaş ülkelere, bütün bölgeye, hatta bütün dünya için gerçekten önemli bir çerçeve olduğunu herkesin bilmesi lazım.